Selamlar arkadaşlar. 3, 4, 5 ayt matematik Soru Bankası'ndan gören için kolay bir soru ama göremeyen saatlerce baksa yapamaz. O tarz bir integral sorusunu yorumlayalım. Gerçel sayılarda tanımlı f fonksiyonu için böyle bir eşitlik verilmiş. F2 1 bölü 2, buna göre f1 kaçtır diyor sevgili arkadaşlar. İşte çok antrenman yaptıysanız, çok soru çözdüyseniz eğer şunu gördüğünüzde zaten hissedeceksiniz. Bu ifade x çarpı fx'in türevi sevgili arkadaşlar. X çarpı fx'in türevi var burada. Artı, dikkat edin burayı da kare parantezine aldığınızda x çarpı fx'in parantez karesini elde etmiş olduk. Şimdi f2 1 bölü 2, bunu burada kullanamayacağımı görüyorum. Peki sevgili arkadaşlar, burada bir değişken değiştirme uygulasak, bakın aralarında çarpı yok. Hani şu anda u değişken değiştirmesiyle integral alırsak belki sıkıntı yaşayabiliriz. O yüzden direkt x çarpı fx'e u desek ve dışarıda diferansiyel işlemleri yapsak. Her iki tarafın diferansiyelini alıyorum. Buradan ne gelir? Birincinin türevi çarpı ikinci artı ikincinin türevi çarpı birinci gelir dx diyebilirim sevgili arkadaşlar. Bakın şurayı elde etmiş oldum. Dikkat ederseniz orayı ben elde etmiş oldum. O zaman ben dx'i buraya bölü olarak atayım. Yani onu bir yalnız bırakayım. Bakın şu kısmı yalnız bırakmış oldum. Yani ben artık bunun yerine du bölü dx yazabilirim. Şimdi yazalım. Du bölü dx yazdım. Artı 3 tane, dikkat edin sevgili arkadaşlar. Biz buna ne demiştik? U demiştik. Yani burası ne olmuş oldu? U kare oldu. 3 tane u kare eşittir 0. Şimdi diferansiyel tarzı böyle du'lu dx'li falan bir şeyler verildiğinde biz ne yapıyoruz? Aynı harfleri aynı tarafa topluyoruz. Dolayısıyla bunu bu tarafa atalım öncelikle. Burası eksi 3 u kare olsun. Daha sonrasında da eksi 3 u kare ile x'in yerini değiştirelim ki u'lar bir tarafta, x'ler bir tarafta olsun sevgili arkadaşlar. İşte şimdi artık ben her iki tarafın integralini alabilirim. Şimdi buradan ne gelecek? Öncelikle eksi 1 bölü 3'ü dışarı çıkardım. Bu u üzeri eksi 2 olacak yukarı çıkınca. Dışarı nasıl çıkar? U üzeri eksi 1 bölü eksi 1. Yani eksi 1 bölü u olarak dışarı çıkar. C'sini eklemiyorum. Çünkü buradan x gelecek. Artı c gelmiş oldu sevgili arkadaşlar. Şimdi bir düzenleyelim burayı. 1 bölü 3u eşittir x artı c'yi elde etmiş oldum. Peki u neydi? X çarpı fx'ti. 1 bölü 3 x fx eşittir x artı c'yi elde etmiş oldum. Bakın f2 eşit 1 bölü 2'yi boşuna vermedi. C'yi bulmamız için verdi. X yerine 2 yazdığımda 1 bölü 6 f2 eşittir. Buradan da 2 artı c geldi. F2 1 bölü 2. 1 bölü 2 yazarsam burası 3 oldu. 2'yi de buraya attım. Eksi 5 bölü 3 mü oldu c dediğim değer? Eksi 5 bölü 3 olmuş oldu. Şimdi şunun yerine eksi 5 bölü 3 yazdım. Sevgili arkadaşlar, ben ne arıyorum? F1'i. Şimdi x yerine 1 yazdığımda 1 bölü 3 tane f1 eşittir. 1 eksi 5 bölü 3'ten eksi 2 bölü 3 geldi. 3'ler gitti. Buradan f1 eksi 1 bölü 2 yani cevap Denizli'dir diyebiliriz. Farklı bir integral sorusu bir kere görelim arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.